Hepinize selam arkadaşlar, ben İtaş. Bugün sizlere dört farklı projeden bahsetmek istiyorum. dört farklı işten. Ee, bunların üçü testnet üzerinde e, sosyal medya görevleriyle basit bir şekilde tamamlayabileceğiniz görevler. Birinde de Mercel'da Gaze benzeri bir app. Bunda da e, birkaç matic, birkaç dolar harcayarak katılacağımız işlemler var. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum hepinize. Şu an piyasa kötü bir dönemden geçiyor ve gelen airdroplar, gelen işte, e, çıkan launchlar, birçok şey maalesef kötü bir durumda ve birçoğumuzun motivasyonunun kalmadığını görüyorum. Ve bu motivasyonunuzu kaybetmemeniz için sizlere birkaç şey söylemek istedim videoya girmeden önce. Ne zaman ki, e, motivasyonunuzu kaybetmeye başlıyorsunuz, o zaman aslında kendinizi bir şekilde sıkıp daha disiplinli bir şekilde çalışmamız gerektiğini anlamamız gerekiyor. Çünkü bugünler piyasadan insanların çekildiği, fırsatların azaldığı dönemler olsa da yaptığımız her T X'in, katıldığımız her işin aslında daha da değerli olduğu günlerden bir tanesi. Örnek vermek gerekirse, e, eskiden yeni bir proje çıktığı zaman, yeni bir projenin Zealy'si çıktığı zaman veya Gazi'si yirmi bin kişi, yirmi beş bin kişi katılırken bugünlerde bir proje, gerçekten güzel bir proje çıktığı zaman üç bin, beş bin kişiyi zor bulabiliyor ve o sıralamada top noktaya girerek aslında alabileceğiniz ödülü arttırabiliyorsunuz. Bugün de bu yüzden sizlere bunlardan bahsedeceğim. İlki Movement Labs, bir Gaze görevleri var. Bir de Zealy Quest'leri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Çok basit, sosyal medyadan retweet et, like at, yorum at tadında görevler hepsi. Hani bakın ben bile yapmışım görevleri. Ve üç bin sekiz yüz elli X P kazanabiliyorsunuz tüm görevleri yaptığınız zaman. İlk üç bine giriyorsunuz altmış bir bin kişi arasından. Peki bu Movement neden önemli? Movement yakında gördüğünüz üzere Community programını çıkartacak arkadaşlar. Community programını duyurdu ve bunu geliştirecek. Şuradan sizlere tam linkini de bulayım. Göstereyim daha detaylı bir şekilde izninizle. Şu an linki arıyorum, buldum. Bildiğiniz üzere aa, linki kapatmışlar. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar bundan önce Namada vardı. Namada üzerinde katılmıştık böyle bir şeye. G B programı vardı. Community Builder programı. Ona katılmıştık hatırlarsınız ki.
E, onda bazı arkadaşlarımız seçilmişti. Takipçiye bakılmadan seçilmişti hem de. Hani yirmi otuz takipçili birçok arkadaşım benim katılıp, e, o community programından güzel ödüller kazanmıştı. on beş bin, yirmi bin arası namada kazandılar. Ben de sadece birkaç Twitter'e retweet atıp yorum yaparak on altı on yedi bin namada kazandım. Yaptığım tek şey orada formu doldurmaktı. Benzer şeyi ben şimdi Movement'ın yapacağını düşünüyorum. Şurada Movement yazarsam herhalde direkt bulabilirim. Kendileri böyle bir program çıkartıyor. Community Guild şeklinde. Burada Scholar Form var. Bunu doldurabilirsiniz. İşte makale yazın, thread oluşturun. Move dili hakkında, Movement Lab hakkında içerikler üretin diyor. Ya bugün ChatGPT diye bir gerçek var. ChatGPT ile birlikte çok güzel makaleler yazabilirsiniz. Çok güzel çeviriler yapabilirsiniz. Yapay zeka ile resimler oluşturabilirsiniz. Buradan X P kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu, e, programın şeyi kısmında da gördüğünüz üzere Perk kısmında da özel access'ler, özel Discord rollerinden bahsediyor. İşte N F T waitlist'lerinden ve giveaways'lerden bahsediyor. Yani yüzde doksan dokuz Movement üzerinde bu Discord rollerini alan kişiler yani yüzde doksan dokuz Movement'tan airdrop alacak ve bu tamamen free, biraz özveri, biraz çaba isteyen bir sistem. Hani burada belki ambassador olacaksınız, atlayacaksınız. Atıyorum Movement ekosisteminde çıkan başka bir D E X'te, başka bir, e, N F T projesinde ambassador olacaksınız. Oradan bir airdrop, oradan bir maaş alabileceksiniz. Yani güzel bir fırsat sunuyor. O yüzden mutlaka Movement'ın Zealy görevlerini, Gazi görevlerini tamamlayıp bu Scholarship programına başvurmanızı tavsiye ediyorum ben arkadaşlar. Burada çünkü kazanacağınız her rol, her ödül çok önemli. Bundan bahsetmek istedim. Ee, ücretsiz bir yol olarak. Bunun yanına Warden Protokol var arkadaşlar. Warden Protokol de gördüğünüz üzere sürüsüyle ama, ama sürüsüyle <laughs> sosyal medya görevi var. Peki sosyal medya görevleri ne işe yarayacak? Şu an bu sprint bitmiş ama her hafta sprint açıyorlar ve ilk beş yüze giren kişi arkadaşlar Warden Protokol'dan airdrop alıyor. Her hafta bunun S S'i alınıyor. Yine Movement'ın da içine girerek bu ilk beş yüz arasında yer alabilirsiniz. Ben bu hafta biraz geç katıldım ama kendimi genel sıralamada binlere kadar getirdim. Çünkü buradan gelecek o free maliyetsiz kazancı da almak istiyorum. Yine Warden Protokol'ün de Zealy'sini yorumlara bırakacağım. Katılabileceksiniz. Burada Warcaster'da post atarak, Twitter'da bir şey yazarak alabilirsiniz. Bunlar için takipçiniz yine olmasına gerek yok. Adamlar için özverili bir şekilde burada, e, o işi, o işlemi yapmanız yeterli arkadaşlar.
Geliyorum bir diğer proje Hinkle'a. Hinkle'da yine maliyetsiz X P kazanabileceğiniz projelerden bir tanesi arkadaşlar. Restake projesi ama siz Gazi ve Zealy görevlerini yaptığınız zaman da buradan puan kazanabiliyorsunuz. İşte benim bütçem düşük, Restake'e katılamıyorum diyenler için gelip buradan Hinkle'ın, e, Gazi ve Zealy görevlerine katılarak puan kazanabilirsiniz. Bakın ben de Hinkle'a gireyim bir yandan göstereyim. Ben de mesela hiç bakiye atmadım çünkü şu an Hinkle'a ayırabileceğim bir bakiyem yok. Ben de farklı yerlerde stake yapıyorum. Ama Hinkle'ın bu Zealy'sini tamamlayarak, Gazi'sini tamamlayarak şöyle göstereyim bir yandan da. Hani o X P'leri aldım. Bakın leaderboard'da iki yüz altmış X P kazandım. Zealy'den de X P alacağım. Gelip şu Hinkle Points'e geldiğim zaman buradan X P'lerimi göreceksiniz siz de. Yine Discord üzerinde aktif olduğunuz zaman mesaj yazarak X P kazanabiliyorsunuz platform üzerinde. Yine level atladığınız zaman Hinkle'da rol alıp onunla birlikte ekstra X P, ekstra token kazanmak için bir şansınız olacak. Cüzdanımı bağladım. Ethereum Mainnet'e geçireyim. Ethereum Mainnet'teymiş. Burada bazen donabiliyor Hinkle, açmıyor. Neden bilmiyorum. Şu kalkanları kapatalım. Belki de bundandır diye düşünüyorum. Tekrar bağlıyorum cüzdanımı. Ee, bu burada dura kalsın. Birazdan tekrar göstereceğim. O sırada Discord kısmını göstereyim size Hinkle'ın. Hani neler yapabilirsiniz tadında. Şöyle Hinkle'ın arkadaşlar Discord'unu açtım şimdi. Burada art kısmı var. Art kısmına bakın, Nazlı bir Türk arkadaşımız Dodo burada paylaşmış. Şu şekilde sticker yaparak Hinkle üzerinden X P kazanabilirsiniz. Hinkle puanı kazanabilirsiniz. Meme kısmında meme üreterek yine Hinkle puanı kazanabilirsiniz. Post kısmında post atarak Hinkle puanı kazanabilirsiniz. Bakın debunk postları bile sayılıyor. Twitter'ı geçtim. Debunk postlarına bile X P puan veriyorlar arkadaşlar. Türkçe kanalında da konuşuyoruz. Dodo da var burada. Bu şekilde puan kazanabiliyoruz arkadaşlar burada da. Hani bazı rolleri kaçırmışız. Early adaptörü falan ama problem değil. Yine bunları yaparak alabilirsiniz. Hinkle'a bağlamadım bu arada. Ha. Bugün inşallah bağlanacak. Bağlandım. Şöyle dur bir dakika. Nerede reward program?
Points'imi göremiyorum. Hı. Bakın beş bin altı yüz puan kazanmışım ve hepsi community kısmından Zealy, Galxe ve Discord. Sıralamam iki bin üç yüz, yani çok iyi bir sıralama. Ne T X attım ne likit ekledim, hiçbir şey yapmadım. Ama sırf bu, e, etkinlikleri yaparak burada ilk iki bin beş yüz, ilk üç bin içine girdim. Tabii ki az kullanıcı olduğu için böyle ama ne kadar kullanıcı gelirse gelsin ben yine de hiçbir şey yapmadan sırf community puanları ile gördüğünüz gibi bir yere gelebileceğim arkadaşlar. Bütçem düşük olsa bile buradan kendime üç yüz, beş yüz, işte bin, yüz dolar para çıkartabileceğim ve yaptığım tek şey birkaç tane basit task olacak. Son olarak Mercell'a geliyorum arkadaşlar. Mercell bir airdrop etkinliği duyurdu. Mayıs ayında da snapshot alınacağını söyledi. Ve, e, gördüğünüz gibi burada Gaza benzeri işlemler var. Mesela Hyperlane'e gireyim. Burada şöyle bir şey var bu arada, maalesef her görev için bir matic harcamamız gerekiyor. Totalde de, e, daha doğrusu her görev değil, her N F T için bir matic harcamamız gerekiyor. Yaklaşık doksan cent, bir dolar, totalde de yirmi dolar harcamamız gerekiyor. Bütün bu M badge'leri mintlemek için. M badge'leri mintledikten sonra da sosyal medya görevlerini ve on-chain görevleri tamamlıyoruz. Ben şöyle kendi profilimi göstereyim. doksan dokuz tane görev tamamladım. bin yedi yüz kırk üç X P kazanmışım ve burada gördüğünüz bütün bu M beşleri tamamladım. İşte Z K'de işlem yaptırıyor bana. Gidiyor Berachain testnetinde işlem yaptırıyor. Taiko'da işlem yaptırıyor. Hem testnet hem mainnet böyle karışık işlemler yapıyorum. Eğer daha önce hali hazırda yaptığınız işlemler varsa da onları otomatik olarak onaylıyor. Linea'ya köprü yaptıysanız tekrar köprü yap demiyor. Veya işte mod kullandıysan git tekrar mod kullan demiyor. Direkt onaylıyor. Ee, yeni bir etkinlik bu House of Incentive ödüllü ev etkinliği ile birlikte bir airdrop bekliyoruz arkadaşlar Mercell'dan da. on Nisan'da duyurmuşlar. Şöyle göstereyim sizlere. on sekiz farklı ekosistem badge'i var. Bunların hepsini mintlememizi istiyor. Totalde on sekiz yirmi dolar gidiyor dediğim gibi. Ve, e, bunu yapanlar, X P toplayanlar Mercell'ın ödüllü testnetine bilet hakkı, ön katılım hakkı kazanacak ve bakın bu yaptığınız şeyler ödüllü testnette size Mercell token ödülü için açacak diyor. Mercell token ödülünü açacaksınız diyor. Yine bu şekilde düşük maliyetli airdrop alabileceğiniz bir sistemi içeriyor. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video sizlerin işine yaramıştır. Kısaca bir başka videoda görüşmeden önce lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Düşünceleriniz, fikirleriniz bizler için önemli. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.